Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Bir son dakika haberi. Sağlık Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı okullarda yüz yüze eğitimi için şartları belirledi. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan son dakika haberi. 15 Şubat'tan itibaren başlayacak yüz yüze eğitimle 6 milyona yakın öğrenci okullarına kavuşacak. Bir rehber yayınlayan Sağlık Bakanlığı alınacak tedbirleri tek tek sıraladı. Milli Eğitim Bakanlığı da bu bilgileri tüm okul, öğrenci ve öğretmenlere iletti. Değerli izleyicilerimiz, Milli Eğitim Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı belirlediği okullarda yüz yüze eğitimin şartları nelerdir? Evet. Değerli izleyicilerimiz, 15 Şubat'ta köy okullarının tamamı, 1 Mart'ta ise ilkokullar ve 8 ve 12. sınıflar yüz yüze eğitime başlayacak şekilde yeni bir takvime kavuştu. Bunun ardından okullarda yüz yüze eğitimin hangi şartlar altında gerçekleşeceğinin detayları da belirlenmeye başladı. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu konuyla ilgili ortaya çıkan önerileri Milli Eğitim Bakanlığı'na iletti. Milli Eğitim Bakanlığı da böylece okullarda yüz yüze eğitimin madde madde tüm detaylarını belirledi ve tüm okul öğretmen ve öğrencilere iletti. İşte sınıftaki öğrenci sayısından her bir bireyin uyması gereken yeni dönem kuralları ve son dakika kararları değerli izleyicilerimiz. Evet. Değerli izleyicilerimiz, okul binalarının girişleri ve içinde uygun yerlere kurallar, sosyal mesafe, maske kullanımı, el temizliği ve öğrencilerin hangi koşullarda okula gelmemesi gerektiğini açıklayan bilgilendirme afişleri asılacak. Uygun yerlerde el antiseptiği bulundurulacak. Temassız ateş ölçer bulundurmak zorunlu. Okullarda temassız ateş ölçer, tek kullanımlık veya yıkanabilir bez maske, sıvı sabun, el antiseptiği veya en az %70 alkol içeren kolonya bulundurulacak. Kullanılmış maskeler için kapaklı çöp kutuları temin edilecek. Maske kullanım posterleri. Okullarda uygun yerlere maskenin doğru kullanımını açıklayan posterler yerleştirilecek. İçeriye alınması gereken kişi. Okullardaki tüm kapalı alanlarda mümkünse 4 metrekareye bir kişi düşecek şekilde personel ve öğrenci planlaması yapılacak. İçeriye alınması gereken kişi sayısı buna göre düzenlenecek. Sınıfta en fazla bulunacak öğrenci sayısı. Şartlar uygun olursa sınıflarda en fazla 15 öğrencinin bulunması sağlanacak. Sınıf, çalışma salonları, yemekhane, kantin gibi toplu kullanım alanları sosyal mesafenin korunması amacıyla kişiler arasında en az 1 metre olacak şekilde düzenlenecek. Öğretmenlere yüz koruyucu. Öğrenciler ile 1 metreden yakın temas olasılığı bulunan öğretmen ve diğer çalışanların tıbbi maskeye ek olarak yüz koruyucu da kullanması sağlanacak. El hijyeni en önemli kurallardan. Öğrenci, öğretmen ve diğer çalışanlar el hijyenine dikkat edecek. Yapılan iş eldiven kullanımını gerektirmiyorsa COVID-19'dan korumak amacıyla eldiven kullanılmayacak.
Evet, camlı kabin şartı. Güvenlik görevlilerini korumaya yönelik önlemler kapsamında da bu kişilerin yüz yüze temas olasılığını azaltmak için camlı kabinlerde bulunmalar sağlanacak. İmkan yoksa kuruma giriş yapanlar ile güvenlik görevlileri arasında en az 1 metre mesafeyi sağlayacak şekilde düzenleme gerçekleştirilecek. Öğrencilerin sıra değiştirmesi yasak. Temaslı takibi için sınıflarda aynı öğrencinin aynı yerde oturması sağlanacak. En az kişi sayısıyla ders. Dersler mümkün olan en az kişi sayısıyla yapılacak. Birkaç sınıfın bir araya gelmesiyle ortak yapılan derslerde oturma düzeni sosyal mesafe kurallarına göre en az 1 metre olacak şekilde uygulanacak. Teneffüsler sırayla yapılacak. Damlacık oluşturması nedeniyle sınıf içinde yüksek sesle aktivite yapılmayacak. Malzeme alışverişi kesinlikle olmamalı. Kitap, kalem gibi eğitim malzemeleri kişiye özel olacak. Öğrenciler arası malzeme alışverişi kesinlikle olmayacak. Sınıf değiştirmek yok. Öğrenciler mümkünse aynı sınıflarda ders görecek. Sınıf değişikliği yapılmayacak. Değişiklik zorunluysa sınıfların her kullanım sonrası havalandırılıp temizlik ve dezenfeksiyonu gerçekleştirilecek. Teneffüs düzenlemesi. Öğrencilerin toplu halde bir arada bulunmalarını önlemek amacıyla mümkünse ders araları sınıflar sıraya konularak düzenlenecek. Veliler taahhütname imzalayacak. Okulların açılmasıyla velilere bilgilendirme formu ve taahhütnamesi imzalatılacak. <coughs> Bir nüshası velilere verilecek. Bilgi formunda ateş, öksürük, burun akıntısı, solunum sıkıntısı, ishal şikayetlerinden herhangi birinin görüldüğü öğrenciler hakkında okul idaresine bilgi verilmesi istenecek. Ayrıca öğrenci için doktor muayenesi önerilecek. Öğrenciyi her gün aynı velinin bırakması ve alması istenecek. Değerli izleyicilerimiz. Evet. Bu tedbirleri değerli izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Böyle önemli bilgilere anında ulaşabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerim.